Bodrum'da meydana gelen trafik kazasında otomobilin kontrolden çıkıp takla atması sonucu biri ağır, iki kişi yaralandı. Kaza gecenin ilerleyen saatlerinde Konacık beldesi Atatürk Bulvarı'nda meydana geldi. Kazada İbrahim Yılankaya'nın kullandığı otuz beş U S altı yüz on sekiz plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak takla attı. Orta refüjdeki aydınlatma direğini devirerek palmiye ağaçlarına çarpan otomobil ters döndü. Kazada aracın parçaları ve aracın içinde bulunan bazı eşyalar yaklaşık elli metrelik bir alana dağıldı. Araç sürücüsünün hafif şekilde yaralandığı kazada yanındaki Celal Haylazoğlu ise ağır yaralandı.
Başka bir şey yok. Sadece elini. Alo, sigara içmiyorum. Sigara içenler uzaklaşsın. Beyler arabadan benzin akıyor beyler. Sigara içmiyorum.
Haber verilmesi üzerine olay yerine yüz on iki acil servis ambulansı ve itfaiye kurtarma aracı geldi. Yerde yatan ve acılar içinde kıvranan Celal Haylazoğlu'na sağlık ekipleri ilk müdahalesini yaptıktan sonra diğer yaralıyla Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırdı.
Başı bu tarafa. Aynı anda. Şu tarafa. Bir, iki, üç.
Tamam.
Yavaşça. Hemen kemerleri getiriyoruz.
Haylazoğlu'nun tedavisinin sürdüğü bildirildi. Kazada hurdaya dönen otomobil çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı.
Sorsana aracın içindeki diğer kişi kim diye ya.
Tabii.